Herkese merhaba arkadaşlar. Ben adım Toca Boca Ecem, yani Eslem. Dizinin devamı geçelim. Of, sabah olmuş lan, neler oldu? Her neyse ben gideyim bir de. Her neyse ben gideyim valizimi hazırlayayım da şimdi geç kalmayayım. Arkadaşlar küçük bir duyuru yapmak istiyorum videonun ortasında ama özür dilerim. Şimdi ben bir haftadır yatamıyorum bildiğiniz üzere. Köyde olduğum için, yani başka bir yerde olduğum için. Ve o yüzden video atamadım. O yüzden de birisi bana işte nasıl hileli yapıldığını sormuştu. O videoyu da o yüzden atamadım arkadaşlar. Ama belki bu video sonra atabilirim. Normal hep geciktiriyordum işte. Birçok kez bana sormuştu zaten bu soru da. Söylemek istemiyordum ama söyleyeyim, bir şey olmaz. Her neyse devam edelim. Valizim burada, hemen başlayayım ne alacağımı. Şunu, şunu, şunu. Buna gerek yok. Bunu aynısı mı? Tabii ki de yani mayosuz olur mu? Yeter. Şunu da koyayım. Yeter ya. Bir de bunu koyayım. Bunu koyayım. Ay yeter işte, hazır. Oha ne kadar çabuk hazırladım ben bunu. Her neyse. Ay bu ben burayı biraz yeniledim. Ya bu daha uyusu hala uyuyor ya. Adı neydi? Aras. Aras hadi kalk. Ya, Ecem ne oldu? Kalk hadi. Otur işte yatağın kenara. Otur yatma. Yani kalkmayacağım yani. Kalkacaksın hadi kalk. Saat kaç oldu? Saat 12 olmuş. Ananı. Tamam. Oha lan bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Hadi git hazırlan. Sen kendin hazırlan. <gasps> Ben hazırlanmayı unuttum. Benim ilk önce. Ya hem uyandırıyorsun hem hazırlanmıyorsun ya. Beni ilgilendirme. Le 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 le. Tamamdır. Şimdi bunu giyeyim. Acaba bu tokayı çalsam bana kızar mı? Neyse kalsın ya. Yemin ederim bu kızla yaşamak bir delilik ya. Cer cer konuşma, hazırlandım işte ya. Tamam sus. Üf, erkekler bir değişik oluyor. Neyse ben makyaj yapayım. Boş ver şimdi erkeği. Finger finger. Le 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 le. Ben anlık kadınıyım, kadınıyım.
Tamam. O kadar fazla makyaj malzeme yokmuş. Artık o kadar fazla makyaj yapmayı sevmiyorum ya. Her neyse ya. Ben ne giyeyim? Bugün iş yok sanırım ya. Rahat bir şeyler olsun. Gayet de güzel. Gelebildin sonunda. Yani sıra bekleyince böyle oluyor. Tamam kanka, her şeyi yüzüne vurmak zorundasın. Evet. Her neyse. Yemek hazır. Bir saniye, taktiklerim çalışmıyor. Yemek hazırdır inşallah. Hazırdır, hazırdır canım. Tamam o zaman. Geldim. Tam geldim. Evet, bugün benim yüzümden çok kötü bir menü. O ne lan? Diyetteyim ya ben. Yiyeceğim bunu. Ona doyar mısın sen? Doyarım, doyarım. Sen bilirsin. Yediysen çıkalım. Geç kalacağız çünkü. Tamam hadi çıkalım. Tamam hadi. Hadi gel çıkalım artık. Tamam çıkalım hadi. Bu arada bunun nasıl ışınlandığını sormayın. Işınlandı bir şekilde işte. Ben gidiyorum, saat sonra gelirim zaten de. Ya da birkaç saat sonra. Burası sana emanet. Bak işini iyi yaparsın parçası. Eminizdir. Hadi gidelim. Tamam bekle. Arkadaşlar uçak sahnesini falan boş verin. Direkt yerleştim bunlar yere. Bir saniye. Bir şey diyeyim mi? Burası çok güzel bu arada değil mi? Arkadaşlar burası yaz evmiş gibi düşünün. Kış evi başka güzel bir ev bulamadığım için bu yaptım. Haberiniz olsun. Burası yaz evi gibi. Düşünün. Gelin odalara bakalım. Tamam. Geliyorum. Bir burada var. Aynen. İleride de oda var. Görebiliyorlar. Bak şunu bırakayım şuraya. Tamam. 3 kişi kalabilecek kadar odamız var Allah'tan. Aynen aynen ya. Ben buraya geçiyorum bu arada. Tamam ben diğer odada atarım. Tamam ben burada atayım o zaman. İşte bunlar yerleşirler vesaire. Ne yapalım? Ben yemek yedim. Ben de yedim der. Gel bir. Adı neydi lan bu kızın? Bekleyin. Adı neydi bu kızın? Adaydı. Adın yanına gidelim. Tamam. Hadi gel. Esila mıydı yoksa? Ada olsun. Hadi gel. Ay, gelmiş zaten. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Yüzmeye gidelim mi? Daha yeni geldik. Bismillah. Olsun hadi gidelim. Aynen gidelim bence de. Ben hazırlanıyorum. Ya ben daha tam her tamam gidelim. Ben hazırlanayım o zaman.
Ben hazırım. Ben de hazırım ya. Tamam gel çıkalım. Tamam. Gel. Giymemişsin. Ya benimki içimde ya içimde. Ha tamam hadi giyeyim. Tamam. Oha burası şahane. Bence de çok güzel lan burası. Aynen. Sen üstüne giyin, biz ileride bekliyorsun canım. Tamam. Gel biz ileri gidelim. Geliyorum. Atlamadan önce güneş kremi sürmemiz lazım. Atladım lan ben. Ben de. Gel. Tamam şimdi atlayabilirim. Ayı biraz yavaş olsana. Salak. Boş ver canım. Geldim geldim. Geldim geldim. Atlıyorum. Çok soğuk, ben gelemem. Oğlum donma işaretim bu. Heh, buymuş. Ya kanka abartma, gel işte. Gel gel bak ben tutayım seni. Gel iter. Lan. Ben de geldim, üşüdüm lan. Ya salak mısınız? Üşüdüm burada. Ama ısınıyor ya. Evet ısınıyor hemen. Burada bayağı vakit geçirirler. Bekleyin. Selamın. Ay bu gidiyor sürekli buradan. Yapma. O da eliyle satmaya başlar işte. Ve su falan yaparlar bunlar falan hepsi. Ben şunları bir uyarayım artık. Zamanları doldu bunların. Kızlar sizin süreniz doldu. Yine başkaları gelecek. Tamam abi, abla çıkıyoruz. Aynen. Tamam. Tamam hadi gelin. Lan. Oğlum siz ne alaka? Lan bunlar buraya geldiğinizi bilmiyorduk. Birini bekle. Çekilin. Çekil be. Birincisi bana tatile gideceğini söylemedin. Ve burası nereden baksak 3-4 saatlik uzaklıkta. Yani ben söylemedim çünkü keyfim istemedi yani. Olabilir, ben sana söylüyorum ama buraya giderken. Bana da söyleme o zaman. Tamam kızlar gelin. Gelin tamam.
Lan nereye gidecekler? Öf, boş ver ya, bir şey yapmazlar. Tamam. Gelin gidiyoruz. Tamam. Geliyorum. Nereye? Seni ilgilendirmeyen bile bir yere. Ölümüne eğleneceğiz. Ölümüne... Bir saniye. Ölümünü öğreneceğiz. Oğlum bunlar bara mı gidiyor lan? Lan olabilir. <gasps> Kanka üst değiştir çabuk. Geliyorum. Arkadaşlar çok karışık bir şekilde yaptım ama boş verin, siz takmayın. Çabuk. Geliyorum, bekle. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadar olsun. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok çok seviyorum. Yaptım. Bye bye.